Evet, selam. Bugün ayın 25'i, gene bir saat 9. Dünkü videoda mikrofonum bayağı nedense cızırtılıydı. Bir şeyler denedim. Düzeldiğini umuyorum ama videonun ortasında bozulursa fark eder miyim? Emin değilim. Arada bir size söylemeden, çaktırmadan bakayım. Nasıl anlayacağımı da anladım bozulduğunu. Sanırım unutmazsam tabii. Yeni kış jokerleri takımı geldi. Bu hata, bu takım gitti. Bu takım geldi. İkinci takım. Mateus Zico, Miyama, De Bruyne güzel, güzel. E, ne gelmiş ne gitmiş bakalım. Bu sefer oyunculara bakacağım çünkü ilk günden yetiştiğim için. Daha az oyuncu var öncekine göre sanki. Sonradan mı gelmişti ya şeyde? Bir iki gün sonra mı ekliyorlar ara şey olarak? Bu arada sezon da geldi. Sezona bakmayacağım. Ama gümüş ikonları biliyorsunuz. Bunun için uygun takımı çıkarmayı internette bulabiliyorsunuz. E, işte 6 Alman, 3 Bundesliga, işte 1 Hollandalı, 4 İtalya, 3 Serie A gibi kombinasyonlar var. Bunların hepsini aslında bir rival sekansında bayağı ilerletmeniz mümkün. Uğraşmak isterseniz. Kazayla olacaklar da var aralarında, basit olanlar. Bir kupa geldi. Buna ben dün bakmayı unuttum galiba. Bu gelişimleri yapmak için ve güzel şeyler almak için, kozmetikler ve gol <laughs> sevinçleri almak için güzel bir yer. Bir gol atınca bitiyor gençler bu. 34 gün burada bayağı rahat çalabileceğiniz bir şey. Dünya turu var bir tane. Kimyaya yardımcı olsun diye. Mor kozmetik var. Bu çok güzel görünüyor. Bir de gol sevinçleri var. Paketlerde 82-5, 81-7 Alman oyuncuyla gol. Grup ödülü de 5.84. Çok da aman aman değil. Ama oyna görevleri için ve gelişim yapmak için eşsiz derecede iyi bir yer. Çünkü bir gol atıyorsunuz veya rakibiniz atıyor, bitiyor. Pat diye gelişiminiz ilerliyor. Süper. O açıdan. Bonus galibiyet görevi. Ha, galibiyeti de var buranın. Ve 86-3 veriyor. 84-5, 85-2, 82-7 gayet iyi. Merak ettiğim şey şu. Önceki turnuvalarda şöyle bir hata yapıyorlardı. Şaş kaza turnuvayı kazanırsanız bir daha oynayamıyordunuz gün içinde. Eğer onu yaptılarsa kötü. Millet o yüzden şey yapıyordu. Kazanmamak için finalde çıkıyorlardı. Günlük oyun. Haftalık bilmem ne. Görevlerde çok bir şey yok. Göreve oyuncu da gelmemiş bu sefer. Hapşuracağım. Eyvah.
Hop, pardon. Gelişimde ne var? Adrese teslim, buz gibi keskin. Bu yeni, değil mi? Aynen. Ben şifayı kapıyorum galiba ya. Neyse. Dünkünde mikrofon bozuktu. Bu sefer de hastayım, iyi mi? Bu yanlış görmüyorsam bayağı iyi bir gelişim. Dribbling 78'e kadar getiriyor. MO veriyor. MDO veriyor. Herhangi bir oyuncuya galiba. Bakacağız şimdi. Tutucu, tutucu. Defans özelliklerini bayağı iyi artırıyor. Tiki taka veriyor. Çok güzel. Pazu veriyor. Hızı 88'e getiriyor işte. O bayağı fark yaratıcı olabilir. Kimlere yakışıyor bir bakacağız. Mesela 54 defanslı birini 81 defans yapıyor. Tamam, herhangi bir oyuncuyu çılgın defanslı hale getirebiliyorsunuz dolayısıyla bu çok iyi. Fiziğini artırdı mı? Fiziğini çok artırmadı. Dolayısıyla halihazırda fizikli biri olursa daha iyi olur diye görüyorum ben buradan. Oo. Şimdi. Üf, bu ne böyle? Ben bunu stoper oynatacağım. Güzel güzel. Tamam, burada kesin benim yapacağım oyuncular var. Hiç olmazsa Kim Min-jae'yi yapacağımı biliyorum. Gold Reijnders'e bakalım. Bunda halihazırda Tiki Taka var gerçi ama kademe, kesici, pazu gayet iyi. Dribbling'i öyle aman aman değil. Pası da değil. Hızı çok iyi oluyor tabii ki. Bu kart bile 30K'ya değer. Yani bu gelişim gayet iyi bir gelişim. Direkt söyleyelim. İlkay vardır elinizde muhtemelen. İlkay'ı bakalım ne yapıyor. Hızını 88'e getiriyor. Çeviklik veriyor mu? Çeviklik 70. Çevikliği kötü. Dribbling'i çok artırmıyor. O yüzden dribbling artması gereken oyuncularda aynı seviyede değil. Başka Camavinga. Camavinga'ya ne vermiş oluyorum bunu yaptığımda? Oyun tarzı gelmiyor ama hızı 88'e çıkıyor. Çok bir fark yok ya. Bunlarda da. Hızı 88'e çıkarma gelişimi desek yanlış olmaz herhalde, değil mi? İsmail'e pazu verebiliyor mu? Aynen, pazusu oluyor İsmail'in. Uy, şu güzelliğe bakın. Bunu mu yapsam ya? Şimdi bu da iyi. Kim Min-jae de iyi. Ama sanırım bir stoperin hızını 88'e kadar ulaştırmak daha değerli, değil mi? Var mı sizde de buna giren stoper? Hızını 88 yapın fıstık gibi. Çok iyi. Ne yapmanız gerekiyor? Libero'da oynayabilen bir stoper olması gerekiyor. Özelliği bu. Mesela keza şey de olur. Dünkü Emre Can da olur. Sanırım şeyi iyiydi. Um, Yok ya, çok da iyi değil. Pazu geliyor. Kesici zaten vardı. Ha, tiki taka da ekliyor ama. O çok iyi. Kademeyi almıyor. Onu görüyorum. İlkay alıyor mu oyun tarzı? İlkay'ın oyun tarzına bakmadım. Pazu alıyor. Kademe alıyor. Kesici zaten vardı. Güzel. Bunda da iyi şeyler var. Ben bir hemen şurada bir durduracağım. Evet, geldim. Şey dedik buna hız gereken hız istediğiniz bir oyuncuya basmak mantıklı. Hepsi çok yakışıyor. İlkay iyi, bendeki İsmail, Kim Min-jae. Bu Kim Min-jae ne biliyor musunuz? Sizde de bir stoper gelişimi vardı. Herkes Ibanez yapıyordu, hatırlıyor musunuz? O işte. Elinizde Ibanez varsa o da giriyordur buna ama Ibanez'in zaten hızı çok yüksek olduğu için çok faydalanır mısınız bilmiyorum. Aklıma şey geliyor, bir saniye. O gelişime Apo'yu falan sokanlar varsa şu an Apo'nun hızını 88 yapıyor olabilir. Öyleyse çok çılgın olur. Varsa elinizde şey. Davinson Evo belki. Ee, mesela Mecha nasıl olur? Havertz'e bak. Mesela 72 hızı var. 88'e kadar getiriyor. Tamam, bu gelişim bence çoğunuzun fayda alabileceği bir gelişim. Gayet güzel olmuş. Bir bakın yeni gelişime. Kar gölgesi. Senin ne yapıyor? Benim böyle bir kartım var. Pazu veriyor. Dribbling'i çok... Ha, ben bu karta dribbling istiyorum. O yüzden çok fark etmeyecek sanırım. Kozmetiği de bayağı güzel oluyor. Bakın sağa şey böyle afilli afilli bir şeyler <laughs> oluyor. Ha o, pardon, o benim önceki şeymiş. Gelişimmiş. Hadi devam edelim. Bugünkü Evo güzel. Takımla birlikte gelen. Ee, bakmadığımız bir şey de yok sanırım. Devam ki. Courtois iyi dedik. Ronaldinho, Dybala, Hall, Bombito. Bugün Chelsea oyuncusu gelecek. Günlük giriş bu arada. Tabii ki hatırlatıyoruz. Ve günlük girişi görünce hatırlayacağım demiştim bundan sonra. Mağazadan şey paketlerinizi açın. 10 coin, 30 coin. Biliyorsunuz işte o tayfayı. Açın. Ben oraya gitmeyeceğim şimdi. Bombito bir stoper veya sol bek. 5 yıldız <laughs> 5 yıldız. Uuu, güzel. Tabii çok da iyi olmasın diye kademe ve rakun vermemişler. Rakun bence daha az hissediliyor yokluğu ama rakun pardon, yakın markaj bayağı hissediliyor. Ama okey. 5 hala iki tane gri oyun tarzı alabilir. Buna bir kademe, bir işte ne bileyim pil pazu falan verince bu kart, ha tamam, çok da iyi olmasın diye çeviklik ve dengesini çok kötü yapmışlar. Reaksiyon da öyle. Hani kart iyi olacak diyecektim ama oradan bir tık sırıtacak. İyi, çok da OP olmasın. Ee, İleride gelişimle eklenir zaten şeyler. 84, 85, 86 bunun fiyatı kaç olabilir? Bakalım. Site açılırsa bakacağım. Açılmıyor. Çok da <laughs> şey değil. Önemli değil. Fiyatı tahminim yaklaşık 80-90K'dır. Bağlaması zor. Ben bu kartı stoper oynatırdım muhtemelen. Ama emin değilim. Bu dribbling, bu pasla back oynamayacağını düşünüyorum. Stoper oynatıp işte dribbling defans veren bir kimya tarzı basardım. İyi görünüyor. Çok kötü değil. Resmi de güzel. <laughs> Uzun vade için Evo'larda eminim illa bunu çılgın yapan bir Evo gelecektir. Şey sınırına takılmazsa. 95 hız sınırına. Fena değil diyelim hadi. Benlik değil ama hani ben hızın oyunda çok önemli olduğunu düşünmüyorum artık o yüzden. Caicedo gelmiş. Caicedo pahalıdır herhalde. Aynen, nispeten daha pahalı. Fiyatı bozuk mana şey Futbin. Aynen, fiyatına bakamıyorum. 150-160K falan mı herhalde? Çok iyi oyun tarzları var. Tiki taka, işte baskıya dayanıklı pilin sarısı, hız vermişler. İyi dribbling, iyi defans, iyi pas. Bence bu kart iyi olmuş. Yapılır diye düşünüyorum. Ama şey de unutmayın, Chelsea'liniz yoksa bu kartı bağlaması zor. Ya da 5 Premier Lig yapacaksınız minimum. Ya da dünya turu basacaksınız. Fikir ama kart iyi görünüyor. Fiyatına değeceğini düşünüyorum. Bence adil olmuş. Hani diğer SBC'lere göre biraz pahalı ama herkeste olmasını istemezler tabii, ister haklı olarak. Güzel güzel, bu kart üzmez ya. Ben Gold'uyla çok oynadım oyun başında ki onun hızı 71 miydi neydi? Onun hızı 80. Driblingi de daha iyi net bir şekilde. Bayağı beğendim ya. Yapılır diye düşünüyorum bu SBC'yi. Oyunda iyi oynuyor çünkü. Bayağı rollerini iyi yapmışlar mı? Tutucu, tutucu, ceza sahasına sarkan. Tam derin oyun kurucu şeyi bence de bu. Ama tutucu da olur. Tamam. Güzel. Defansı bayağı iyi çünkü gençler. 90 çok dikkat çekmiyor 89 olduğu için ama 90'a yakın yani. 90 çok iyi bir stat. Çok kişide de yok. Günlük giriş yükseltmeleri aynı. Onun dışında da yılbaşı neşesi görevi, büyük karşılaşmalar, yükseltmeler. Hadi oyunculara bakalım şimdi. En iyilere baksak yeter ya. Schlotterbeck'in daha altına bakmamıza gerek yok sanırım. Çünkü yakında hem açarsınız bu kartları. Fodder oldukları için çıkar hepimize bolca diye düşünüyorum. Bakalım.
Şimdi hepsine bakacağız bunların, değil mi? Litmanen yeni. İyi olmuş mu? Tiki taka şut özellikleri var. Dribbling özellikleri zayıf. Statları çok kötü değil. Dinamo ile oynaması gerekiyor. Engine'le. Ama kimya çok bir özelliği yok. Kimya kötü bir lig. Ülke de aynı şekilde. Ama kart fena değil. 5 yıldız, 5 yıldız bir de. Oo. Bence Santrfor'da iyi görünüyor bu kart. Şeyleri, oyun tarzları dolayısıyla. Var mı Santrfor? Yok. He. Yani MOO'da bilmiyorum ya. Ara pası ve dribbling özellikleri yokken emin değilim. Bompastor yeni. Güzel pas özellikleri var. Rakun'u var. Kademesi yok. Kesicisi yok. Hız özellikleri var. Yani fena değil. Hızlı ve defansı iyi. Dribbling'i iyi en azından. Değil mi? Pası iyi. Bir tık paralı olur bence bu. Daha böyle discard değil de bir süre fiyatını korur diye düşünüyorum. Çıkar size gölgeye basıp da oynatabilirsin. Sen kaleci değil misin ya? Oo, bu ne? <laughs> Şey gibi böyle sanki Dudek çok maça çıkmış da oradan hatırlıyorlar gibi. Aa, çok iyi ara pas atardı. Çok iyi uzun pas atardı falan. <laughs> Ee, yalnız canavar yapmışlar kartı. Yavaş yapmışlar bir tık. Onu o yüzden kimyayla basacaksınız. Bitirişi zayıf ama fiziği, driblingi, pası iyi. Güzel. Fena bir kart değil. Kaleci hali kötü bir oyun tarzı vermişler. Onun dışında grileri iyi en azından. Güzel. Scott da sağ bek olan mı? Oo. Yalnız bu kart iyi olmuş ha. Yani statları da çok iyi. Evet, statları da çok iyi. Pası inanılmaz iyi. Hızı çok iyi orta saha için. Dribbling ortalamanın altında. Defans iyi. Fizik çok iyi. Bu kart da böyle bilinmeyen iyi, iyi kartlardan biri olacak kesin. Kesici çünkü Pazu, Pil, Tiki Taka. Bu arada Tiki Taka olmayan herhangi bir orta sahaya artık çok iyi değil diyebiliriz mesela. Hani o kadar önemli ki o oyun tarzı. O kadar fark ediyor ki. Şimdi büyük oyunculardan bugün yeni gelen Pedri. Görüyorum James, Alvarez, De Bruyne hepsi yeni. Pedri'de tiki taka stil bayağı bir oyun tarzı var. Müthiş dribbling, müthiş defans, iyi fizik, müthiş pas, müthiş hız. Pedri canavar olmuş. MDO da oynuyor. Sol bek, sağ bek de oynuyor. İlginç. Sahte bek. Ha. Hangi pozisyon oynuyorsun? Evet. <laughs> Şakası bu. Bayağı bir pozisyon oynuyor. Ya ben şeyi merak ediyorum. Şimdi bunlar tonlarca pozisyonu açtılar bu şeyi de. Oyuncuları. İleride gelişim geldiğinde sürekli max 4 pozisyon diyecekse hala bunlar hiçbir gelişime girmeyecek, değil mi? Benim sesim hala iyi mi ona bir bakayım. İyi herhalde ya. Aynen aynen, iyi, dünkü gibi değil.
De Bruyne, sen de 150 pozisyon oynuyor musun? Hayır ama bayağı bir oynuyor. Pas özellikleri full. Plasesi var. Dribbling ve hız yok. Çok yavaş olacak o yüzden. Ama kart tabii ki çok iyi ve De Bruyne her zaman e, De Bruyne nasıl diyorsunuz? Nasıl okunuyor bu? De Bruyne her zaman keyifli tabii ki, hepimizin çok sevdiği bir topçu. James'i ne yapmışlar? Pas özellikleri yok sayılır. Ama şutu iyi. Driblingi de iyi. Hızı da iyi. Çeviklik düşük, güç iyi. Şey biliyorsunuz artık kadın oyuncular da hızlanma türü uzun olabiliyor, length olabiliyor. 5 yıldız zayıf ayak vermişler. O yüzden plase çok iyi sahada olmasına rağmen. Ha, bu Santrfor versiyonu. Ve süper. Santrfor için şu oyun tarzı boş ama onun dışında çok da iyi görünüyor. Bence pahalı olacak James başlarda. Heh, kanat olan bu değil mi? Kanata tiki taka vermişler. Plase değil, çabuk adım vermişler. Statlar benziyor zaten. Kanatta plase olmaması büyük kayıp <laughs> bence de. Ha, bir de cam oynuyor bu. Öyle bir şey de var. Güzel. Alvarez'e yerden vuruş vermişler. Ara pas, dribbling, free kick, plase. Oo, bu kart çok iyi. Şu dribbling'e bakın, hepsi 90 üzerinde. Avcı da bastığınızda hızla bitirişte mükemmel olacak. Fiziği de gayet iyi. Alvarez çok iyi olmuş. Beceri hareketlerini 5 yapmışlar. Zayıf ayak olsaydı daha iyi olurdu Santrfor için diye düşünüyorum. Başka var mı Alvarez versiyonu? Yok. De Bruyne'nin ikinci versiyonu var. Ona bakalım. Daha defansif. Rodrigo. Rodrigo yerden vuruş, pas özellikleri plase. Teknik, çabuk adım. Yerden vuruş olması güzel. Çünkü önceki versiyonunda plasesi vardı. Galiba bende var o. Evet, kesin plasesi vardı eminim. Bayağı bir hız vermişler yanlış hatırlamıyorsam. Dribbling iyi, pas iyi, şut iyi. Gayet iyi kart. Ha, sana ne yaptılar De Bruyne? Oo, bu versiyonu daha iyi. Çünkü öbüründe plase vardı sadece. Pas özellikleri üstüne. Bunda orta sahada tam teçhizat olmasını sağlayacak her şey var. Bu daha iyi evet. Daha az gol atacaksınız bunda ama kart olarak daha iyi. Güzel. Bu mükemmel olmuş. Ona gölge basıyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Kesicinin sarısını vermişler De Bruyne'ye. Çok iyi. Gabriel yeni mi? Değil değil mi? Emin değilim ama kart çok iyi. Gabriel'in yavaş olması sıkıntısı oluyor normalde. Bu kart da ekstra hızlı olmuş. Çok iyi olmuş. Emin değilim. Eski mi yeni mi bu kart? Yeni ise bakmış olduk işte. Süper görünüyor. Gabriel pahalı olur. Sen nasılsın? Sen eski misin bir de? Dribbling fena değil. Fizik fena değil. Pası kötü. Hızı çok iyi. O oyun tarzı çok iyi. Tiki taka. <coughs> Pardon.
Gayet de iyi Premier Lig. Fıstık gibi kart. Şloti. Zaten daha Rodgers'a bakacaktım. Rodgers'ı unutmadım. 5 yıldız 5 yıldız. Pas özellikleri var. Dribbling özellikleri var. Dinamo basıp cam oynatırsınız bence. Çok iyi olmuş. 5 yıldız 5 yıldız bir de. Ve gelişime de uygun. Buna bir plase, bir yerden vuruş denk gelirse gelişimlerden. Kaç oyun tarzı var? 5, 6. Artık 7 oluyor biliyorsunuz. Bir şut özelliği eklenebilir. Çabuk adım eklenebilir. Çok iyi. Kart fena değil. Gelişime de açık. Senin ne yaptılar? Tamam. İyi dribbling. Pası çok iyi. Hızı çok iyi. Yani iyi sadece. Çok da iyi değil. Defansı iyi, fiziği iyi. Böyle her şey bir ortalamanın bir tık altında. Hani hiçbir şey aman aman iyi değil. En azından bütün defans oyun tarzları var. Bence ucuz olacak Schlotterbeck. Oyunda çok iyi bu arada. Uzun ve zayıf. Tam öyle topçuları seviyorum ben. Hissiyatlarını iyi oluyor bence. Şimdi gerisine bakmayacağım. Nereden kaptım şifayı? Ben daha yeni çıktım hastalıktan ya. Çıldıracağım. İkonu kırmızı. Bu ne ya? Ha. Tamam. <clears throat> Şimdi geçen seferkine, yani az önceki biten takıma göre ikonlar çok zayıf. Bu üçlü birden çıktı. Onun yerine Zico 5 yıldız 5 yıldız tabii ki çok da iyi görünüyor. Plase ve şey Türkçenin yaratıcı. Teknik, başka dribbling özelliği yok. Statları mükemmel. Zico star oyuncusu bu haftanın. Mateus'a tiki taka vermişler. Mükemmel olmuş. Kesici hız özellikleri var. Başka pas özelliği yok. Ama Mateus oyunda çok iyi. Hızı 90 neredeyse. Mükemmel. Kesici basıyorsunuz gelirse. Güzel güzel. Dribbling de tabii tercih edebilirsiniz. Zayıf ayağı da 5 bu arada. Miyama 2 playstyle'lı. Dribbling özellikleri İlk dokunuş bence çok da iyi değil. Ara pas, dribbling'i çok iyi, dayanıklılığı iyi, pası iyi, hızı fena değil. Şutu fena değil. Daha ucuzlardan biri olacak verdikleri playstyle ve kim olduğu ile ilgili. <laughs> Hani tanımadığımız için çok. Bebek Miyama. Benziyor oyun tarzları. Hatta bence bu daha bile iyi yani. Ha, teknik çok iyi tabii ki de. Bu baskıya dayanıklı şeyden çok daha iyi ilk dokunuştan. Evet. Zico'nun bebeğini nasıl yapmışlar? Bunu açma ihtimalimiz var. Çabuk adım. Diğerinde grisi bile yoktu. Pas özellikleri güzel güzel.
Dribbling'ini zayıflatmışlar. Fiziği zayıf. Geri kalan her şeyi bir tık benziyor. Bu bile iyi ya. Çünkü 87'ler yakında gelişimlere girecek biliyorsunuz. 5 yıldız 5 yıldız mı? Evet. Öbür Cruyff bu oyundaki en popüler oyuncu şu an. Çünkü o kadar çok çıktı ki millete paketlerden. Çok konuşuldu. Herkese çıkıyor diye. Bu yerden vuruyordu ama öyle bir özelliği vardı. Zico da yerden vuruyor ama grisi. Zico'da plase var. Cruyff'ta evet biraz farklı. Ama hani bu haftanın Cruyff'u da Zico diyebiliriz. Hatta sanki Cruyff daha iyi. Ama hani aman aman bir fark var mı? Yani Cruyff önde bir tık ama Zico da fena değil tabii ki. İyi. Güzel. Baktık galiba kahraman var mı hiç? Sanırım oluyordu değil mi? Konu kırmızı değil benim aradığım kahraman. Ha şu. Buna baktık değil mi ya? Baktık. Cordoba zaten vardı. Yeni ikona, yeni hero'ya baktığımızı hatırlamıyorum ben ama zaten çok da öyle aman aman değil. Hepinize çıkmıştır. İyi. Burada kapatıyorum. Bayağı bir zaten burnum yere düşecek birazdan. Elimden <laughs> geleni yaptım ve yani birkaç gün affedin, sanırım şifayı kapıyorum. Haydi bir dahaki videoda görüşürüz. İyi akşamlar. Dikkat edin şimdilik.